Yıldız Kafe'ye hoş geldiniz. Nerede bu Arseniy? Yine geç kaldı.
Ben geldim Sema. Sen niye böyle giyindin?
Unuttun mu Arseniy? Bugün İspanyol gecesi var. Daha kıyafetini giymemişsin Arseniy.
Aa, unutmuşum. Hemen giyip geliyorum. İşte geldim.
Hadi Arseniy, hazırlıklara başlayalım. Orada bir kafe var. Hadi gidelim. Hadi gidip güzel bir ziyafet çekelim. Aa, ne kadar güzel dans ediyorlar böyle. Yıldız Kafe'ye hoş geldiniz. Aa, siz niye böyle giyindiniz?
Çünkü biz İspanyol gecesi yapıyoruz.
Ne alırsınız? Biz İspanyol menüsünü bilmiyoruz ki. Menümüze bakalım. Çorba olarak gazpacho, paella ve sangria var. Hangisini istersiniz? Paella kulağa hoş geliyor. Sangria da alabiliriz. Güzel seçimler yaptınız. Hadi Arseniy, hazırlıklara başlayalım. İlk önce paella'yı hazırlayalım. Paella, İspanyol usulü bir çeşit pilavdır. Ben deniz ürünlü paella yapacağım. Paella'nın olmazsa olması karidestir. Arseniy, bana tabak verir misin?
Tabii ki de. Ve tabii ki midyeler. Midyeler geldi Sema.
Teşekkürler.
Hadi Sema, midyelerin içine pirinç koyalım.
Tamam.
Pirinç de tamam. Aa, safran lazım. Safran nerede? Safran nerede? Ah, safranımız yok.
Ben hemen İspanya'dan alır gelirim.
Sangriya hazır olmak üzere. Arseniy'e şaka yapacağım. Bir daha unutmaz İspanyol gecesini. Hadi bardaklara dolduralım. Ama birinde biber var, birinde de tuz var. Bizim paellalar nerede kaldı? Merak etmeyin, Arseniy gelmek üzeredir.
İspanya'dan çok özel safran getirdim.
Harikasın Arseniy. Hadi paella'nın üstüne koyalım.
Ne güzel paellalar. İşte geliyor hanımefendiler.
Hemen tadına bakayım. Karides de harika olmuş. Bu güzel sangriyaları kim içecek?
Ben içerim. Çok ekşi. Biraz da bundan içeyim. Bu artık güzel. <laughs>
Pes Arseniy.